Merhabalar, e, Gurmehub'tan Talha ben. Geçtiğimiz ay Kargo Entegratör'e gelen güncellemelerle alakalı e, bilgilendirme yapacağım sizlere. E, Kargo Entegratör'e artık yeni bir arayüz geldi. Uygulama sayfamız üzerinde yeni bir arayüzle artık çok daha kolay, çok daha rahat bir şekilde e, uygulamaların özelliklerine, ayarlara, entegrasyon ayarlarına erişebiliyorsunuz. E, ayrıca artık FedEx entegrasyonumuz da geldi. FedEx Kargo. E, FedEx Kargo entegrasyonunuzu da sorunsuz bir şekilde e, ekleyip kullanabiliyorsunuz. Anlaşmalı kargo hesaplarımıza da e, Sürat Kargo'yu ekledik. E, yeni kargo entegrasyonu olarak Sürat Kargo'yu da artık kullanabiliyorsunuz. Artık e, anlaşma yapmadan bizim anlaşmamız üzerine Sürat Kargo ile gönderim yapabilirsiniz. Ayrıca artık WooCommerce üzerinde e, siparişler bölümünde müşterinin sipariş detayına girmeden e, dışarıdan direkt hızlı barkod oluştur diyerek barkodlarınızı oluşturabilirsiniz. Bu da sizlere zaman kazandırır. D H L Kargo'da da e, iade ile ilgili bir sorun vardı. E, bu sorunu da müşterilerimizden gelen geri bildirimlere göre çözümlendirdik. Şu anda e, sorunsuz bir şekilde e, D H L Kargo'nun iade sistemi çalışıyor. Artık D H L Kargo barkodlarınıza da e, firma kodunuzu, firma numaranızı ekledik. Kargo firmalarından dönen hata mesajlarında e, daha anlamlı, daha iyi hale getirdik. E, bu şekilde de artık dönen hata mesajını e, çok daha anlamlı bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Çok daha doğru bir şekilde e, sizlere dönüş sağlıyor. Eklemek istediğiniz yeni bir özellik olursa e, yorumlara yazabilirsiniz. E, sizler için ekleyebiliriz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.